Tercüme konusunda yardım isteyeceğiz sizden.
Tabii.
Türkiye'yi nasıl bulduğuyla başlayalım ilk önce isterseniz. Türkiye gerçekten hani kendisi için nasıl bir ülke?
They want to start first. How did you find Turkey? What do you say about Turkey?
How to find Turkey? First, I want to say merhaba Turkey, Istanbul.
Oo. <laughs>
How do I find Turkey? Yes, I've been here a few times, thanks to my agent, Verol.
Daha önceden zaten birkaç kez daha bulunmuştum burada. Ona teşekkür ediyorum menajeri olarak.
And every time I'm in Turkey, we always do different things.
Ve her seferinde Türkiye'deyken her sefer başka filmler yapıyorum, insanlarla tanışıyorum.
Because Turkey is so, Istanbul is so big that you can go on and on and on.
Çünkü İstanbul inanılmaz büyük. Yapılacak çok şey var. Gezilecek çok şey var. Çok seviyorum İstanbul'u.
Bu sefer yalnız film için gelmediğini biliyoruz. Saç ekimi için geldiğini biliyoruz. Bu tercihinin sebeplerini soralım kendisine.
But this time we know that you came here for the hair transplant.
Exactly.
And then can you tell about this and why did you choose here and how?
Yes, I can. It all started last year when we did a film in Istanbul.
Her şey geçen yıl başladı. İstanbul'da film çekerken.
That's why I got to speak with other actors, Turkish actors.
Sette bulunduğum süre zarfında diğer erkek oyuncularla beraber görüştüm, konuşuyordum.
Yeah. And we started talking about hair problems, men, a lot of men.
Ve tabii sette erkek oyuncularla beraber özellikle saç ekiminle ilgili, saç seyrekliğiyle ilgili sorunları konuşuyorduk aramızda.
And first they were laughing because they don't see it, but my hair's getting thinner.
Önce gülüyorlardı çünkü saçımda bir şey yok ama bakıldığında yukarıda can you show görüyorsunuz incelmeleri vardı. Zaten hep kendisi çok titizdir ve her zaman çok iyi bir saçının olmasını istiyor. Eskisi gibi gür ve uzun.
So in the same conversation, they recommended me the clinic.
Ve burada oradayken bana tabii ki önerilerde bulundular ve bir kliniğin adını verdiler. Berkay Tulpar'ı verdiler.
Berkay Tulpar, that's it.
<laughs> İsmini veriyoruz tabii ki.
I struggle with Turkish names. I'm sorry.
Bazen unutuyorum, kusura bakmayın, heyecanlıyım şu anda. İçeriden çıktık.
So then I asked my agent to investigate a little bit and do research.
Ve daha sonra bana hemen sordu. Nasıl bir yer, nasıl bir klinik, kimler bugüne kadar gitmiş, öncesi sonrası öğrenmek istedi. Araştırmayı yaptık bu arada.
And then finally I got to meet here the specialist himself.
Ve sonunda Berkay Bey'e ulaştık. <laughs> Kliniğine gittik. Geçen ay çünkü kendisi buradaydı. Geçen ay geldiler, zaten tanıştılar ve gerekli görüşmeleri yaptılar. And then
Yeah. Well, and then we had the first consultation.
ilk görüşme, ilk bakış,
Tanışma.
Yeah.
tanışma.
And then advice from him, what we can do and what we cannot do.
Tavsiyeleri aldık.
And tomorrow is the big day.
Yarın da benim için büyük bir gün. Özellikle de bu arada en ilgisini çeken, what is your best intention? Berkay Tulpar kendisi de bu arada kliniği var ve kendisi de saç ekimi yaptırdığı için özellikle o çok dikkatini çekti. Diğer oyuncu arkadaşlarla da görüşmüştü. İsim vermeyeyim istersen. <laughs> Öbür oyuncu isimlerini. Çünkü birçok oyuncu arkadaşı da yaptırmıştı. Ve Berkay Bey'in de kendisinin de bu şekilde yaptırdığını görünce inanılmaz bir etkilendi zaten. Yani orada inanamadı.
O zaman
Neredeyse şu bana yani dedi ki nasıl olabilir bu? Ondan sonra da Berkay Bey'le görüştü.
Berkay Bey'e döneyim hemen. Nasıl bir hasta? Neler yapacağız? <laughs>
Şimdi öncelikle tabii ki hem ülkemizi temsilen hem de İstanbul'da bu işi eski yapan kurumlardan biri olarak böyle bir tercih nedeniyle anılmak benim için gurur verici tabii ki. Burada önemli olan tabii ki saçının yeterliliğiydi bizim için. Tabii muayene sırasında da bunun yeterli olduğuna kanaat getirdikten sonrasında kendi işlemini yapabileceğimize biz de kanaat getirdik hem doktorlarımızla birlikte. Kendisi nasıl biri? Tabii ki hem karakter olarak hem de kendisinin oyunculuk niteliğiyle birlikte çok fazla detaylı soruları oldu tabii ki. Bunu da karşılayacak tecrübeye sahibiz şirket olarak. Kendisi de tatmin oldu verdiğimiz cevaplardan. Çünkü 20 yıldır hizmet veren bir kurumuz. Yaklaşık 50 bin üzerinde hasta referansımız var, hizmet verdiğimiz. Burada da tabii ki benim de kendi saçımı ektirmem onun için çok büyük bir avantaj oldu. Kendisi de canlı canlı görünce, öncesini gösterdiğimizde, sonrasını değerlendirdiğinde ve kliniğimizin özellikle hijyeni, personel kalitesi ve buradaki eğitimli personelin bulunması ve birçoğunun Avrupa'da eğitim almasından da etkilenmesiyle birlikte karar verdi. Dediği gibi yarın büyük gün. Bakalım ülkemizi temsilen en iyi hizmeti kendisine vereceğiz.
Evet, milli maça çıkar gibi anlatıyorsunuz ama. <laughs> Peki kaça patlayacak bu müdahale?
Kaça patlayacak? Biraz maliyetli olacak onun için.
Vallahi.
Biraz maliyetli olacak.
Maliyetleri söylemeyelim tabii.
We will talk about the price, yeah.
Aynen öyle.
Peki hemen yine kendisine dönmek istiyorum.
How much it costs.
Türkiye'de özellikle takip ettiği bir oyuncu var mı?
So how about the Turkish movie scene? Do you have anyone, are you following someone? I mean, who you are interested with? Any actors?
No, I've had great night with again Erkan.
In general. Erkan. Yeah. Çok güzel bir gece geçirdik. Çok eğlenceli Erkan Petekkaya'yla.
Erkan Petekkaya.
He's a very funny man. We have a lot of fun.
Çok eğlenceli, çok kafa dengi bir oyuncu. Çok başarılı.
And also a month ago we had dinner with the other two actors,
Yeah, Kenan Çoban and Saruhan Hünel.
and the other one, exactly those two. Also very nice people.
Geçen ayda onlarla beraberdik. Kenan Bey'le ve Saruhan Bey'le beraber bir yemek yedik.
Efendim Erkan Petekkaya'dan Viking olur mu? <laughs>
What do you think about Erkan? Can he be the Viking?
Of course he can.
Actually, you were in the boat with him.
Yes, I know. <laughs> We were in a boat.
Aynı zamanda Berlin'de de beraberler. Çünkü Berlin'de bir tekneye falan bindik.
Yeah.
Ben de vardım bu arada. Güzel bir gece orada da geçirdiler Berlin'de de. Burada da.
Var mı başka sorunuz arkadaşlar? Tolga Bey'e dönelim.
Ben de mi gideyim? <laughs> Ya çok sevdiğimiz oyuncu dostumuz ara ara İstanbul'a geliyor. Biz de kendisine eşlik ediyoruz. Bugün de saç ekimi yaptıracak. Onun için eşlik ettik. Keyifli bir yemek yedik. İyi akşamlar. Sağ olun.
Peki efendim. Var mı başka sorunuz arkadaşlar?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Benim bir sorum var. Ayrı bir soru. O kadar ülke gezdi. Anladınız zaten dünyaya geldi bildiğim kadarıyla.
Gezdiği ülkelerde ya da doğduğu ülkede hiç böyle 35 yıllık diplomanın iptal olduğunu gördün mü?
Wow.
Oh, so you are a well-known actor, so you work all around the world.
Translate.
We knew that you were born in Netherlands.
Yes.
But we have some things going on here at the moment. And did you ever hear about diploma is cancelled? I mean, when it is given many years later, any diploma from the university can be cancelled later. Did you hear this?
No, never.
Burada bir belediye başkanının diploması iptal edildi efendim. Onu da ekleyebilirsiniz.
Because today they cancelled one the mayor of Istanbul.
Yes.
The diploma is cancelled. And but you never see something like this. You never hear.
I don't understand how it can be cancelled.
Nasıl böyle bir şey olabileceğine inanamıyorum diyor. Çünkü bugüne kadar ben böyle bir şey duymadım diyor. Biraz evvel.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
<laughs>
Sağ olun.
Efendim, fotoğraf alalım beraber.
Teşekkürler.